Evet, selamlar ben Altan, bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare 2 serimizin ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tık yavaş bir başlangıç yaptım. Ben daha aşina değilim bu başlangıca ama yapacak bir şey yok. Daha yeni, ilk bugünün ilk videosunu çekiyorum. Çok normal, o yüzden bir tık. Yani bu videoluk şey olabilir. <clears throat> Sesim yarrak gibi çıkıyor olabilir. <laughs> Cümlelerin bazılarını çiğneyebilirim.
Can't get anyone on the horn.
Ona aldanmayın. Şimdi başlamadan önce biz yine klasik girişlerimizden birini yapacağız.
We're gonna have to fight our way to the
Bir de 3-5 bir şeyden bahsedeceğim. Evet. Ben soğuk içecek olarak kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız yanınıza sigaranızı almayı ihmal etmeyin ve işten okuldan daha yeni geldiyseniz de yanınıza bir yiyecek içecek hazırlayıp öyle gelebilirsiniz efendim. Peki açıklayacağım şey nedir? Biliyorsunuz ki Call of Duty Black Ops 6 şu an belki de çıkmıştır ya da çıkmaya yaklaşmıştır. Neden sen Call of Duty serilerine bu kadar geç girdin diyecek olanlar vardır aranızda. Hemen küçük bir cevaplama yapayım. Aslında ben Call of Duty serilerine geç girmedim abi. Biliyorsunuz ki kanalımız kurulalı aslında 2 yıla yakın, hatta 2. yılı doldurmaya yaklaşıyoruz aslında yavaş yavaş. Ve hani bu süre zarfında da belli başlı kanalın ana temel yapı taşlarını oluşturacak oyunlarla ilerledik. İşte Age of Turkish Skylines, Minecraft gibi oyunlarla ilerledik ve oyun kanalının asıl temelleri hikayeli oyunlardır. Ve bundan dolayı da hani bir tık bunlara geç girmek istedim. Ve de neden Call of Duty'nin yeni çıkmış oyunlarından değil de eski oyunlarından başlıyorsun diyecek olan varsa aranızda, ki çok normal. <clears throat> İzah edeyim. Şimdi siz bir işe girdiğinizde işin genel tarihini bir öğrenirsiniz. Yani bunu bir menajer olarak düşünün. Genellikle bu oyunları erkekler izliyordur diye şey yapıyorum ama kadın izleyicilerimiz varsa da ufak bir mantıkla olayı çözümleyecektir. Siz bir futbol takımının başına getiriliyorsunuz ve futbol takımının geçmiş bir 100 yıllık tarihi var diyelim. X bir tarihi var. Bu X bir tarihi okumadan giderseniz ne yaparsınız? İlk işiniz o tarihi bir öğrenmek olur. Taraftarların isteği olur. Bu zamana kadar o takım ne kazanmış ve neyi hedefliyor? Değil mi? Oyun kanalları da böyledir. Ama oyunun tarihini sunmadan finalini sunamazsın. Bu şey gibi 6 sezonluk bir dizi var ama hiçbir sezonunu izlemiş, son bölümünü izleyip her şeyi anladım demekle aynı şey. O sebepten geriden başladık biz bir tık, anlayacağınız o sebepten. Şimdi oyunumuza geçebiliriz.
Works for me. Nikolai!
Anladım Nikolay, sana koymak Nikolay.
Bring the chopper to the market.
Oyunun sesini ayarlamam.
Do you copy? Over.
Şimdi daha iyi.
Everyone get ready. Lock and load.
Let's do this! Tango's at ground level.
O siktir, bu kadar hızlı çıkmalarını beklemiyordum.
Head through the gate to the market. Move!
Oğlum siz salak mısınız yani? Bir tane adama sıkamadınız mı onu?
It's gotta be far from the south!
Bir yerde bomba var.
Moving in low from the southeast.
Buradaymış.
Two-story yellow building. Eyes on target.
Bir de adamları tam çözemedim. O siktir. Deli gibi adam var yalnız. Deli gibi adam var yalnız şu an. Ha, halledeceğim, halledeceğim. Mikrofonun sesini biraz ayarlasam daha iyi olacak. Çünkü oyunun sesi bazen benim sesimin üstüne çıkıyor olabilir. Ya iki el oyun oynuyoruz da ekstradan bir çaba göstermenin bir manası yok. Ama adam nerede? Ben geri zekalı olduğumu düşünmüyorum. Oğlum kaç kişi sığdınız oraya amına koyayım? Ne yapayım? Grup mu yapıyorsunuz orada amına koyayım?
Technical, take it out!
Orospu çocuğu beni eziyordu.
Evac point. Go, go, go!
Ya Call of Duty 2 benim için aslında diğer Call of Duty oyunlarına nazaran en az sevdiğim oyunlardan biri olabilir. Bile Call of Duty Modern Warfare 3'ü daha çok severim buna nazaran. Hani 2 ile o kadar aram yok. Yani 2'yi mesela hiç hatırlamam. 1'i severim. O yüzden Remastered'la başladık zaten biliyorsunuz ki. O bomba inşallah benim götümde patlamaz. Çok hızlı mı gittik acaba? Neyse herhalde doğru hızla gittim ki bu gerizekalılar da bok yapamadılar. Dedim ve ölüyorum galiba şu an.
Let's go! Let's go! We're gonna push through these streets to the market!
Binaya mı giriyoruz hocam? Yani gökten inerim. O siktir. Orospu çocuğuna bak. Anladığım kadarıyla sıkıntı yok. Oo dur. Anladım hocam. Oo. Siz sert seviyorsunuz da ben o kadar sert sevmiyorum. Tabii ben o kadar sert olan bir erkek değilim. Her şeyin daha yavaş halini severim. Çok da hızlı olmanın bir manası yok. Ananı sikeyim, araba patladı moruk.
Bu çocuğu sakin ol. Hallederiz, sıkıntı yok, sen gel. Şimdi arabayı patlatmadan o geri zekalı kimse benim önüme geçen, az kaldı ebesini sikeceğim, ben öldürdüm seni, evet. Neden öldürdüm sorusuna gelecek olursak bana yarardan çok köstek oluyordu, ben de öldürdüm. Bu arabayı patlatmayın ne olur. Şu an hassasiyetim ayarlı iş değil. Hassasiyet ayarını yapsam keşke aklıma geleydi, yapaydım. Hocam ben seni koruyacağım da sen pek korunacak bir adama benzemiyorsun ya. Ananı sikeyim bir saniye. Mekan sanki babamın mekanı, arkamı dönüp gidiyorum amına. Bu orospu evlatlarının çatıya çıkma huylarından nefret ediyorum. Çok fazla çatıya çıkıyorlar. Çatıya bu kadar çok çıkmasalar aslında rahat edeceğim de. Bir saniye. Al o bombayı götüne sok piç kurusu. Bir saniye beyler. Bakın şu an komutanınız olarak konuşmuyorum. Arkadaşınız olarak konuşuyorum. Bu adamlar bizi siker. Bir saniye, öldüm öleceğim amına koyayım. Orospu çocuğu. Kafama füze yedim amına koyayım. Bu dangalaklar hala buradaki adamı mı halledemediler? Gerçekten mi amına koyayım? Biz sizinle nasıl oluyor da bir yere gittik mesela? Sizi benim yanıma niye verdiler? Oğlum tamam gideceğim de amına kodumun yerine ben nasıl gideyim? Yanlışlıkla 10 tane tavuk öldürdüm amına koyayım. Bu tavukları yememiz lazım bizim. Adam arkadaymış beyler. Niye söylemiyorsunuz? Ya siz nasıl ekipsiniz ama adam arkada diyorum, söylemiyorsunuz ya. İletişim beyler, her defasında bak vurguluyorum. İletişim önemlidir. Tamam bir saniye daha yavaş oynayalım. Orospu çocuk sakin ol.
Bayrağı sikeceğim, az kaldı şimdi bak, az kaldı. Bayrağınızı sikeceğim ama. Oğlum senin burada ne işin var amına koyayım ya? Yemin ediyorum adamlar bak istemsiz düşman sanıyorum. Adamlar o kadar bana yardımcı olmuyorlar. İçeriler baba, erkekliğin %90'ı kaçmaktır diye boşu boşuna bir laf yok. Komutan olduk ama hiçbir sikim değişmedi, hala kaçabilirim. Şu maskeyi çıkar amına kodum. 60 santigrat derece ateş var. Yanıyoruz amına koyayım. Merhaba abi. Ya benim şu sadece takım arkadaşlarıma sıktığım videoları derleme yapsalar amına koyayım. Terörist ilan ederler beni. Ya bunun burada bir çıkışı var değil mi amına koyayım? Çok güzel, iyi olsun da. Sen git buradan babacım, anana sikilir senin burada biraz daha kalırsan. Sen git buradan babacım, anan sikilir senin biraz daha burada kalırsan. Uçak gibi siktir ol git oynuyor buradan. Yani demek ki buraya iniş yapamayacaksın. De gelelim mi hocam? Yanlışlıkla doğru yolu buldum amına koyayım. Asla isteyerek bulduğum bir yol değildi. Beyler koşun. Ananı sikeyim beyler. Aha yarrağı yedik. Kaptan Maşvimin amına Aa, tutamadı.
Roach! Roach! Wake up! Roach, we can see them from the chopper. They're coming for you, dozens of them! Roach, there's too many of them! Get the hell out of there and find your way to the rooftops!
Az siktir.
Run for it! Get to the rooftops!
Az siktir.
Roach, we're circling the area, but I can't see you. You've got to get to the rooftops!
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Roach, I see you! Jump down to the rooftops and meet us south of your position!
Dur şu an istemeden yolu buluyorum bir saniye.
Roach!
Bekle ya, ne roç amına koyayım, ne roç ölüme terk ettiniz beni piç kuruları.
Down! Come on!
Ananı götünü, ananı götünü, avradını sikeyim. Ölüme atladım az önce amına koyayım. Ölüme atladım az önce.
Just get us to the sub.
Hocam beni yukarı çekebilir mi ya? Şşt. Mek. Oğlum beni yukarı al amına. Oğlum beni yukarı alın amına koyayım. <laughs> Bu çocuğu değilim yani.
Ha, alarm kurmuşum amına koyayım. Bir saniye lan beyler, biraz alarm çalabilir. Kapatalım. Kapat. Tamam. Arada böyle şeylere dikkat etmek lazım beyler. Şimdi o kadar yayındayım diye şey yapmayalım. Yayında değil mi? Videodayım. Keşke yayında olsam amına. Bir türlü yayın açamadım ya.
This is Hunter 2-1 actual.
Yayın açmak için o kadar çok çabaladım ki açmamak için çabalasam ancak bu kadar. Olur ananı sikeyim. Üf.
The rest of the civvies out of here. Let's go.
Dur şimdi doğduğumuz gibi ölmeyelim hocam.
We got hostiles in the yellow house.
Hocam anladığım kadarıyla Kaptan Price.
Protect the striker.
Yok, ben kime kaptan diyeceğim.
Get off the streets.
Oğlum bir saniye bir şey diyeceğim. Lan!
Off the streets.
Öldü lan bu. Orospu çocukları. Keşke böyle saldırabilsem amına.
Striker, watch for RPGs. Move up. Get out of the street.
Hocam çok affedersin de bu yarrağımın neye yaradığını sorabilir miyim? Ne sikime bu araba var? Bir de biz kimle savaştayız amına? Oğlum bizim adamlar orada değil miydi? E ben bizim adamlar orada değil, o kadar rahat rahat koşuyorum amına.
Hunter 2-1. This is Hunter 2-1 actual. Our evac chopper.
Bunu herhalde orospu çocukları olsun diye koyuyorlarsa bir şey bilmiyorum bak. Tamamen şey yani.
So they can get the rest of the
Gerçi bu yanında amına koyayım. Doğru doğru, bu mantıklı.
Squad, put suppressing fire on that house. Squad, protect the striker. Watch for footballers with RPGs.
Bura.
Get off the streets.
Oğlum bana biri sıkıyor ama.
Hostiles in the yellow house.
Sen gel.
Squad, put that house.
Ya ben seninle gelecekmişim. Ben bunun nereye takip, bu adam yok olmaya gidiyor ya. Savaşı satıyor bu orospu çocuğu.
They're targeting the striker. Watch for RPGs. Get out of the
Yani tavandakini ben ölmeden önce öldürdüğüm için tekrardan dirilince tamam gayet normal. Sağlamına yalnız herif varmış, onu anladım.
Designator. Flank them through the houses. Go, go, go!
Roger, we have a lock. Engaging house. Roger, we have a lock. Engaging house.
Ha, şeyle <laughs> amına koyayım, kendi adam vurdu.
Move up!
Orospu çocukları.
Move up through these houses. Let's go, let's go!
Bir saniye.
Badger 1 to Hunter 2, area suppressed.
Bir saniye. Bak bu orospu çocukları buradan geliyor. Siz hala düz dümdüz gidiyorsunuz amına koyayım. Salak mısınız siz birader? Niye dümdüz koşuyorsunuz oğlum siz? Nasıl bir malsınız acaba amına koyayım?
Git şu siktiğimin evine artık hadi ya. Ya bunlar üst kattan bize saldırmıyor mu onlar?
All Hunter units, this is Badger 1. Standing by to engage your targets, over.
Hani sizin olayınız savaşmak değil. Sizin olayınız bayağı bildiğin birbirinize ana avrat küfür edip ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi davranmak amına koyayım. Asıl savaş dediğiniz benim yaptığım, tek başıma yaptığım şeydir. Bak mesela bu dal yara sıkacaksın babacım, öldüreceksin bu dal yarağı.
Roger that. Enemy foot mobiles by the apartment. Take them out!
Burada adam yok mu zaten? Tamam, boşu boşuna girmiyor zaten. Amına koyayım. Korktum. İyi de ben o dal yarağı niye takip ediyorum? O dal yarak benim gitmem gereken yere gittiğini düşünmüyorum ben o adamın ya. Böyle bir adam benim komutanım olmamalı amına koyayım. Hiçbir yere sağ...
All Hunter teams, this is Badger 1.
Bunlar düşman birlikleri değil mi amına koyayım?
Thank you, target. Over.
Ya adam bak kafamızdan, tamam mı? Helikopterle adam indiriliyor. Ses çıkarmıyor orospu evladı diye. Amına koyayım, pardon. Ben öyle ölmüş. Bir de beni tek bırakmış orospu evlatları. Lan bir mermi sıkıp gidiyor musun amına koyayım ya? Bu mu komutanlıktan anladın?
Squad, take out the sentry guns.
Roger, we have a lock. Engaging target.
Solid copy, Badger 1. We're on it out.
Hunter 2-1 actual. This is Badger 1. Our anti-missile system cannot handle the volume of RPG fire. We need your team to thin them out.
Ya senin yapacağın komutanlığı sikeyim, seni ayrı sikeyim amın.
How copy? Over. Thanks for the assist, Hunter 2-1.
Take out that sentry gun!
Onu da ben patlatayım amına.
Badger 1 to Hunter 2, area suppressed.
Amına koyayım şu an Barış Alper Yılmaz gibiyim amına koyayım ya. Her şeye ben yetişmeye çalışıyorum. Bak adam götümün dibinde. Ali hala bu adama sıkmıyor. Birader sen benim götümün dibine girdiğinin farkındasın değil mi? Yani farkındasın değil mi ya? Biraz daha girse Aşk Memnu'ya dönecek bizim hikaye ama. Bu nasıl savaş lan amına? Bence gelin öpüşelim, barışalım. Tam bu gidişat oraya doğru gidiyor. Ananı sikeyim, bizim arabaymış, bir saniye dur. Tamam, ben kendi silahımı buldum. Yer yediniz. Ben kendi silahımı buldum. Dürbün olsun olmasın amınıza koydum şimdi.
Oğlum senin komutanlığını sikerim ha. Bana bak bana.
Hunter 2-1 to actual.
Siktiğimi çakma komutana.
Overlord, give me a sit rep, over.
Dal yere. Yönettiğim birliği seni ayrı sikeyim ya. Abi bak videolarda ben küfür bırakacaktım, tamam mı?
Roger that. I have new orders for you. This comes down from the top.
Videolarda küfrü azaltacaktım. Niyetim de buydu. Samimi söylüyorum. Ya ben bunu yöneteceğim birliği sikeyim ya.
Your team is to divert to 4677 Brookmere Road after you have eliminated the AAA.
Nasıl birlik amına koyayım? Adam diyor ki buraya gideceğiz diyor. Oraya gidiyorum. Mermi sıkıyorum, bir bakıyorum adamlar buraya gitmiş amına koyayım. Mal gibi bunu takip ediyoruz. Bir sikime yaradığın da yok senin.
Check back with me when you've completed your main objective. Overlord out.
Dur dur amına avradını siktiğim bir. Ay amına.
All Hunter teams, this is Badger 1. Paint the target. Over.
Yapacak bir şey yok. Şunu alalım bari. Eyvah amına koyayım, bir saniye dur. Can barımızı doldursak fena olmaz aslında ama yine de siz bilirsiniz kardeşim. Yani benim anlamadığım savaş dediğin şey meydanlarda geçerdi. Bu bayağı bildiğim bungalov evlerde geçiyor amına koyayım. Oldu olacak ortaya bir tane halı serip piknik yapalım amına.
All Hunter units, this is Badger 1, standing by to engage your targets. Over.
Kuzu bademim nerede? Götüme sokacağım amına koyayım. Sebebini sorma.
Badger 1 holding position.
Acımam yoktur arkadaşlar bu konularda.
Move up!
Ben hangi silah bıraktığımı sorabilir miyim? Harika amına koyayım. Demek ki tamam. Şuradan kendi silahımı alabilirim.
Use your designator. Laze targets for the striker.
Bir de bizim silahların mermisini hangi birlik düzenliyorsa onun ben göt deliğini sikeyim. Böyle bir düzenleme şekli olabilir mi amına koyayım? İki mermi sıktım. Şarjör bitti amına. Hani biz buraya işgal amaçlı mı girdik? Korkutmak amaçlı mı girdik amına? Adam 15 kişi sıkıyor. Adam hala ölmüyor. Vallahi billahi helal olsun ya. Efendi adammış yani, anladın mı? Dur abi. Anladım. Bu eve de mi girmiyoruz? Niye evlere girmediğimizi de öğrenebilir miyim acaba?
Everyone move up!
Game save. Anladım. Bu çocukluğu yapma bak hocam.
Squad, use your laser designators. Paint targets for the striker.
Sıkıntı yok. Ben bu cansızlıkla da oynarım. Da siz oynayabilecek misiniz?
Oğlum eve ben girdim, hadi gelin amına koyayım ya. Oğlum ben eve girdim. Şu an eve girilmiş bir vaziyetteyim. Evet gelin artık değil mi? Yani mantıken ben eve girdiğime göre demek ki eve de girilebiliyormuş. Bir de bir kişiye böyle çok önem ayırmanıza gerek de yok yani, anladın mı ya? Alt tarafı bunu yapacağım birader. Alt tarafı bunu yapacağım.
Ramirez, use your laser designator to call in artillery on those vehicles.
Anladım, güzel. O dal yere öldü. Dal yere de öldürelim. Şimdi sen iyi hoş onu diyorsun da oğlum.
Ramirez, call artillery on the enemy vehicles. Use your laser designator.
Ben 4'e basıyorum onu.
Coordinates confirmed.
He.
Firing.
Bundan patlatmamız lazım hocam. Ananı sikeyim, bu bana dönüyor.
Fire mission received. Artillery inbound.
Bir saniye. Ana koyayım. Amına da koydum. Tamam güzel.
Overlord, Hunter 2-1 actual.
Evet hadi şunu kaldırın.
Triple A has been neutralized.
Savaşmaya devam edelim. Çok düzü Konya'yı mı ele geçirdik biz, ne yaptık?
Interrogative. What exactly are we looking for? Over.
Sergeant Foley, this is General Shepard. Your objective is to extract a high-value individual from a panic room on the second floor of that house.
Buradan dal yarrağı komutanlık ve beni <clears throat> sesleniyorum. Verme kardeşim, geri al amına koyayım ya.
He'll be expecting you. Challenge is Ice Pick.
Yok komutan olmaz amına koyayım.
Countersign is Phoenix.
Komutan dediğin yönetir, bu sikmeye çalışıyor adamları ya.
Get him out of there and report back to Overlord. Shepard out.
Bok gibi davranıyor yani amına koyayım. Gidin diyor, ben geleceğim diyor ama geliyor mu gelmiyor amına koyayım ya. Hep bunu yapıyor, satıyor pezevenk ya.
4677 to the clear room. Move.
Hocam oraya gideceğiz iyi hoş da biz oraya nasıl gideceğiz amına koyayım? Geri zekalı mısınız? Niye bu kadar çok mesafe kat ediyorsunuz? En kısaltmadan gidin işte amına koyayım. Selamun aleyküm. Aç mısın amına koyduğum? Acıkma, yanımda aç adam istemem.
Ice Pick.
Bir eve bir kolaşan etseydik.
Ice Pick.
Bir sağa sola bakaydık.
Something's not right here. Check the panic room. Move. No sign of forced entry. Ramirez, get that briefcase.
Komutanım burada ölüler var.
What's left of it.
Tamam aldım, hadi gidelim. Bunun için uğraştıysa gerçekten kafamızdan gerçek askeri bilgiler olabilir hocam.
Sarge, check out these tats. Not your average
Önemli dokümanlar olabilir.
Get a couple of bullets for G2 and check the bodies for intel.
Oğlum çık. Yolunu sikerim valla.
What? Shepard's not gonna like this.
<laughs> Oğlum siz geri zekalı mısınız amına?
Overlord, the HVI is dead.
Neyse hazır 25. dakikaya gelmişken ben bölümün sonuna gelelim. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler. Günler oyuna ve abone olmayı, like atmayı da çok Call of Duty Modern Warfare serilerin gelmesi istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.